Merhabalar. Bugün çok önemli bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Siyatik. Halk arasında çok kullanılır. Siyatiğim tuttu, siyatik ağrım var, yine siyatik oldum gibi kavramlar var. Bu kavramların ne anlama geldiğini anlatacağım. Siyatik aslında bir sinirin adıdır. Bu sinir bizim kalçamızın içinden geçerek bacağımızın arkasından topuğa, oradan da parmaklara kadar uzanır. Belimizden çıkan 3 veya 4 tane sinirin birleşmesinden oluşur. Siyatik ağrısı demek bu sinir hattı boyunca kalçadan başlayıp bacağa doğru vuran ağrıyı tarif eder. Yani bir kişi benim siyatiğim var, siyatiğim tuttu, siyatik ağrım var dediğinde aslında kalçadan bacağa vuran, arkadan vuran ağrıyı anlatmak istiyordur. Bu ağrının sebebi %99 oranında bel fıtığıdır. Çünkü siyatik bel fıtığının ana bulgusudur. Ciddi bir bel fıtığınız varsa siyatik ağrınız olur. Yani kalçadan bacağa vuran ağrınız olur. Peki %1 ihtimal ne olabilir? Kalçanızdan bir enjeksiyon yaptırmışsınızdır. Ona ait bir sinir hasarı olmuştur. Bundan kaynaklanabilir. Kalça içerisinde bazı tümöral oluşumlardan kaynaklanabilir. Veya kalça ekleminin çevresinde oluşan ödemlerden kaynaklanabilir. O yüzden siyatik demek bel fıtığı demektir. Ciddi bel fıtığı demektir. Eğer kalçadan bacağa vuran ağrınız varsa evet siyatiğiniz var ve bel fıtığınız var.